3.
Kafam almıyor vedanı.
Başla artık.
Bu şehrin sessizliği kulağımı tırmalıyor. Duygularım beynime ağır sorular soruyor. Bu şehrin sessizliği kulağımı tırmalıyor. Duygularım beynime ağır sorular soruyor. Aza koydum dolmadı, çok koydum dolmuyor. Bilmem neden nasıl gitti, İnan hiç kafam almıyor. <clears throat> Kafam almıyor vedanı, unutamadım sevdanı. Kır kalemi ver idamı, yaşamak bana uymuyor. Kafam almıyor vedanı, unutamadım sevdanı. Kır kalemi ver idamı, yaşamak bana uymuyor. Senin de bahçende güller birer birer soluyor. Bilmem neden nasıl bitti, İnan hiç kafam almıyor. Kafam almıyor vedanı, unutamadım sevdanı. Kır kalemi ver idamı, yaşamak bana uymuyor.
Helal lan sana.